Böyle haşlarsın sarımsaklı yağlı zeytinyağıyla. Bandır bandır yersin. Yanına da bir ayran edersin. Yeşim. Anam.
Hadi bir düş de gülelim.
Anam ne? Yazıklar olsun sana. Abo. Abo.
Hadi bir düş de gülelim.
Abo.
Bu kavrulmuyor ama değil mi anne?
Kavrulur.
Kavrulur mu?
Yumurtalı yaparsın. Anam.
İyi gari ne koca köylüyü doyuracak diye ot topladın.
Köylüye yedirmeyeceğim galiba bundan sonra. Kendim temizleyeceğim. Koyacağım oraya. Anam.
Ay yüzümü yırttın anne.
Hadi kanki. Hadi kanki gidelim.
Baba senin biraz önce topladığın neydi? Arabanın arkasında aynısı mı?
O da o hardal.
Ben de kartını toplayıp ben tazesini.
Bak.
Yeşim.
Gördün mü benim hardalları?
Bak yeşim kanki gördün mü? Yürü.
Hadi.
Yürü. Yürü akşam oluyor gidelim. Çakallar kurtlar yiyecek.
Geç.
Daha bir saat daha anca varız daha. Sana açık erken davran diyeyim. İş tutacağım diye.
Kalktım işte seninle bir kalktık.
Ha, o zaman ben de isterim.
Sana yok ot. Sen bana vermedin ot.
Da ben değişirme, itme, alma diyeyim mi size ya? Her zaman diyeyim, benim orada olana sen de yersin, ben de yerim. Ben öyle şey demeyeyim de. Ayıp mı kıskanılmasına ben sizden be.
Ne yapayım ot be. Gidelim maşallah.
Öyle günümde canınız isterim değişirin yiyin ya. Ben görmeyin hakikaten bile şey etti.
Gidelim bu.
Öyle mi diyeyim, öyle mi diyeyim? Ben nereye hocam bunu?
Hadi.
He. Hı. Tamam.
Ay hep mi kıskanırım? Sen her şeyi vereyim bana da ben. Hadi. Ha, çıkın diye.
Açık geç kaldım, geç kalmasaydım.
He.
Gerçi ben bu da 2 gün buldum sararıydı.
He, ben çok durdum, kaynanıyor hemen.
İyi olmuş.
O ben kaynatmadım bile öyle duruyor işte. Az geldi gözüme, attım ben.
Açık kaynatayım dedim ben.
Hayran değil.
Batıyor anam batıyor.
Maşallah maşallah. Ne öyle yere koysana sen bir.
Neyi?
Onu bir öyle yere koyacağım çukurlarını.
Ben sana bir tane leğen vereyim mi?
Neden? Bir he.
Ya da kova.
Bir içine atayım. Of of of.
Of.
At onu seni.
Değerlerini kirletme.
Evet. Niye var?
Attım yere.
Neyi ya?
Yap.
Yaptığını düzelttiğini ne yapacak?
He, yerde temiz işte.
Ha? Temizlediğini koy.
Yerde temiz işte ne acaba? Nasıl ben mi?
Tamam anladım. Öyle dursun şeyin abi.
Öyle durayım. Geriye gide gelemem, hiç gidip de geri gelemem. İyi, daha var mı benden?
Bunları koyup yoluk bizim.
İyi.
Yoluk koyup bunları.
Şimdi kimi diyorsun?
Yeşim.
He.
Alamadı herhalde. Batı değil ya.
Ona ba, ona ba, ona ba.
Ana baba.
Yarısını tavuklar attık. Akıl var mı bunda?
İyi, aynı, aynı, aynı.
Akılcalı.
Hani her oraya yere atayım.
At at. Şöyle tavukları. Ay, oy.
Kimseye mana bulacak şey yok. Kimse. Televizyonda görüyorum ben neler oluyor da neler kalıyor. Neler oluyor da neler kalıyor.
Kapağı örtülmedi mi? İçeri giriyor ya azgınla.
Ne?
Arabanın.
Ha, tavuklar mı? Ha, içinde ayıtırsa giriyor.
Yüksek kaldı şeydi. Bagaj.
Örtün.
Güzel de.
Ama emek öyle bu bıçakla.
Ha.
Emek öyle. Varsa geçeceğim da gideceğiz hepsinde.
Yok ay.
Yok mu?
Yok. Of.
Wow, hani ille yemekten derden içirmek çok hevesliyim.
Aya kız. Benim tutsa götürürüm seni de.
Aklıma, benim tutmayı, eğerlik kakabilsem çok zengin de.
İyi öyle. Gezdirirdim bir oğlarsa.
Ama kurban olurum sana ben de.
Valla canım sıkıldı yenge. Kafama açtı yere gideyim.
İyi, git, git.
Ta Bafa Gölü'ne gideyim, Dalaman'a gideyim.
Baba öldü çok güzel, değil mi Fatma?
Her tarafa gezeyim.
Yemeğe gitmiyoruz mu oraya?
Kapı kırına gideyim.
Yemeğe gideceğim oraya.
Gittim o kaç sefer gittim orada.
Şimdi ne yapmışlar biliyor musun?
Gitsene daha otur. Ne var burada? Bunun balığı.
Allah'ın anacığım. Allah'ım öleyim Allah'ım. Allah'ım el verdim öyle.
Eskisi gibi oralarda duramam ama yenge.
Yok sevmez mi?
Nerede?
Kim olacak?
Binde bir o sığır olanla duruyor.
Evet.
Çoban gibi.
Senin bıçağın şey.
Çoban gibi.
Öyle, öyle durur zaten.
Güneş mi yapıyla mı indi? Makinenin içine katıyla şeyleri, otları, yemleri bir dönderiyle bir hayvanların dibine önüne sıra sıra.
Öyle usta, millet gayrı usta. Usta gayrı millet. Usta, usta. Ustanacağım usta. Evet.
Evden polisler çıkmıyor. Evden şiddet eksik olmuyor. Evden kavga eksik olmuyor. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Esra Hanım coban diliyle anlatıyor. Son marka seçimine gittiğimde ben aile ilişkilerini yapacağım. Kadınların ve çocukların yanında olmak istiyorum. Velayet benim için çok önemli dedi. Ve
Niye var
Yurt dışından müşterilerimiz artık
Yok ya işte o.
Ha, bizim yavrum.
Ateşe çıkacağım kaymak çok az.